Merhabalar, acil bir durum, hastaneye geldik. Mustafa Kemal ben. Hasta var. Acil yetişin, acil yetişin. Sıvı temas var.
Hoş geldiniz.
Acil. Tabii 2-3 gün oldu.
Mavi kod var.
Merhabalar.
Buyurun, mavi kod varsa ben yardımcı olayım.
Nereye geldik?
iPhone hastanesindesiniz abi, buyurun.
Neden hastane burası?
Abi biz iPhone ve iPad'lerin tamiri konusunda uzmanlaştığımızı ve başkalarının çözemediği telefonları da çözüp hayata döndürdüğümüzü düşünüyoruz. O yüzden hastanedeyiz abi.
Anladım. YouTube kanalınız falan var mı? Öyle bir şeyleriniz var mı?
Ya YouTube'umuz yok ama Instagram.
Hani ben genelde başka markaları duyuyorum da.
Anladım. Yok, bizde YouTube kanalımız yok abi. Biz 2011'den beri buradayız. Instagram'ımız var. iPhone Hastanesi Ankara.
Şimdi saldıracak mıyız hemen? Acil bir durum var.
Şimdi buna bakacağız. İç tarafında buğulanma var. Denize mi düştü?
Yok, poşetin içerisinde babamdaydı da.
Ha, poşette. Şimdi buna şöyle bir yol izleyeceğiz. Ben sıvı temaslı iPhone'lara nasıl bir yol izlediğimizi anlatayım size. Cihazınızı sökeceğiz ilk önce. Cihazınızın tamamıyla bir sıvı temizliğini yapacağız. Sıvı temizliğini yaptıktan sonra cihazınızın kurumayacak bazı yerlerinde olan içeride parçalar var.
Sıvı varsa.
Onları da kurutacağız. Ondan sonra cihazınızı deneyeceğiz. Denedikten sonra sıvı temizliğiyle cihazınız açılırsa ne ala. Başka hiçbir şeye gerek kalmayacak.
Bunun şey olarak isminizi tekrar.
Buğra ismi.
Buğra Hocam, iPhone hastanesinde profesör doktor diyebiliriz size hasta olarak.
<laughs> Burası.
Doktor. Buranın profesörü sensin. Sıvı temaslıların kurtarılma oranı nedir? Hani ben şey değilim.
Şimdi şöyle,
Ne yapmaları lazım?
tam olarak ne kadar kaldı, sıvıdan sonra şarja takıldı mı, takılmadı mı, ne tür bir suya düştü, bu değişkenler işi için.
İçme suyu, deniz suyu, kuyu suyu.
Anladım. Mesela içme suyuna düşmüş telefon aynı gün bize getirilirse %90 kurtarılıyor. Deniz suyuna düşmüş telefon bir hafta sonra bize gelirse kurtarılamıyor. Yani bu temasın miktarı da önemli ama bu yoğun bir sıvı almış gibi biz daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Tabii de temasın miktarı da çok önemli. Hadi saldıralım.
Hemen kaydınızı alalım, cihazınıza başlayalım.
Hadi burada açmayacağız mı?
Şöyle hemen açacağız cihazınızı. Ama cihazınızın sıvı temizliği ve sıvı temizliğinden sonra kuruması yaklaşık 2-3 saat kadar sürecek.
Doğru sürecek. Hani nasıl söyleyeyim? Ben genel olarak hani video amaçlı söyledim bunu.
Anladım. O zaman şöyle, siz de benimle gelin. Cihazınızı bir açalım, içini beraber görelim. Ardından biz sizin kaydınızı alıp size bundan sonrasında telefonla bilgilendirelim.
Tamam. Tamam. Geliyorum.
Buyurun gelin.
iPhone hastanesindeyiz. Ameliyathaneye direkt gidiyoruz. <laughs> Tabii güzel bir espri.
Normalde buraya tabii müşterileri almıyoruz ama size alalım.
Almıyorsunuz.
Cihazınızın içerisini en azından beraber bir görmüş olalım. Ondan sonrasında
Tamam, ben de şöyle yaklaştırayım iyice. Sadece iPhone değil mi?
iPhone, iPad, Apple Watch ve MacBook.
Bunları birebir yapıyorum diyorsunuz.
Aynen öyle. Yani bizim amacımız telefonları fabrikadan çıktığı haline geri getirebilmek. Yani biz o şekilde işlem yapıyoruz telefonlarınıza. Ve ondan sonra da size bu şekliyle teslim etmiş oluyoruz.
Bir de iPhone'un yetkilendiği, bakın şunlar var. Misal veriyorum burada da. Neydi bu?
Tabii tabii, sıvı bandı o. Şimdi onlar önemli. O olmadan telefon eğer sökülüp takılırsa, daha doğrusu toplandığında o takılmazsa telefonunuzun sıvı geçirgenliği özelliği gitmiş oluyor. O önemli, o yüzden biz tamirini yaptığımız bütün telefonlarda sıvı bandı kullanıyoruz.
Ben de şöyle seni çekmeye çalışıyorum arada. <laughs> Sen de kameralara alışkın değilsin sanırım.
Şöyle. Yok yok, hani yapmadığımız için YouTube falan aslında yapsak iyi olur. Ne yaptığından daha çok yaptığını göstermek galiba daha önemli günümüzde.
Aynen öyle. Aynı. Şu an misal veriyorum, ekranı açıyoruz.
Evet.
Hani ekranı şeyden, kasadan ayırıyorsun. Hatta ben biraz ara vereyim. İçini açtıktan sonra beraber açarken ben de videoyu devam ettireyim.
Olur. Nasıl istersen.
Evet, kalp masajına başlamak için ilk kapağı kaldırıyoruz. Ne karşılayacak bizi?
Şimdi şöyle, cihazımızın ekranıyla kasasını birbirinden ayırdık. İlk gördüğümüz şey şu: sıvı izleri zaten henüz kurumamış. Buralarda çok bariz bir şekilde belli oluyor. İzlerin şurada yoğun olması sıvının daha çok yukarıdan geldiğini bize gösteriyor.
Yukarıdan gel.
Ama aşağılara kadar da nüfuz etmiş. Burada da izlerini görmek mümkün. Şurada da bakın mesela kazıdığım zaman hafif bir yanık oluşmuş olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Daha önceden bu cihazımızın bataryası değişmiş. ATB isminde bir marka bir batarya takılmış. Şimdi bu cihazın içerisinde mesela eğer biz hiçbir sıvı görmeseydik de öğretici bir bilgi vermiş olayım. Şurada iki tane bant var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Bunlar sıvı temas bantları.
Bunlar evet, cihazınızın turnusol kağıdı aslında. Cihazınız sıvıyla temas ettiği zaman bu bantlar beyaz renkten kırmızı renge dönüyor. Böylece cihazınızın servise gittiğinizde içi kuru dahi olsa sıvıyla temas edip etmediğini anlayabiliyor servis. Aynı zamanda bu banttan altta bir yerde de var gizli. O banttan da yine servis cihazınızın sıvıyla temas edip etmediğini anlayabiliyor. Bu cihazın sıvı bandı takılmış ama daha doğrusu eski sıvı bandının üzerine ekran yapıştırılmış. Yani şu sıvı bantlarından tekrar işlem gördükten sonra takılmamış.
Hı. Takılmamış.
Batarya değiştirdikten sonra. Eğer takılmış olsaydı belki sıvı teması bu kadar yoğun yaşanmayabilirdi. Böyle bir durum var. Bunun bilgilendirmesini de yapayım.
Evet, hastamızı kurtarabilecek miyiz? Kalp masajı yeterli gelecek mi? <laughs> Aslı.
Şimdi biz işleme başlayacağız. Cihazı komple sökeceğiz. Bu gördüğünüz bütün parçaları kasanın üzerinden çıkartacağız. Hepsini tek tek solüsyonla temizleyeceğiz. Kurutacağız. Ardından da cihazımız çalışacak mı bakacağız. Eğer çalışmazsa da cihazımızın anakartında ne sıkıntı varsa o sıkıntıları çözmeye çalışacağız.
Bu çift katmanlı anakart falan.
Yapacağımız işlemler bunlar. Yo, bunlar çift katmanlı değil. iPhone X ve sonrasındaki modellerdeki cihazlarda çift katman var. Bunların anakartı çift katman değil. Normal iki taraflı anakartlar.
Bunların tamirleri o yüzden çift katmanlara göre biraz daha kolay oluyor. Bir bakalım. İşlemcisinde bir problem yoksa ben bu cihazın kurtulacağını düşünüyorum işin açığı.
Şu an için şey yapıyoruz sanırım, belli bir süre vereceğiz.
Şu anda evet. Yani yaklaşık 2-2,5 saat kadar bir sıvı temizliğimiz olacak. Ondan sonra cihazı toplayacağız. Ardından bakacağız. Çalışırsa ne ala, çalışmazsa bu sefer daha ileri tekniklere geçip cihazın tek tek ölçümlerini yapıp neresinde elektriksel bir problem var onu anlayacağız. Ona göre de işlemlerini gerçekleştirmiş olacağız.
Tamam, buradan sonrasını video yani telefonun çalışıp çalışmadığını ben size ayrı videoyla söyleyeceğim. iPhone hastanesi, ya Apple hastanesi nerede acaba?
Toplama esnasında da bizim yerimiz Öveçler'de, Çankaya, Ankara Çankaya Öveçler semtinde bulunuyor. Zaten internete iPhone hastanesi diye yazarsanız biz ilk sırada çıkacağız karşınıza. iPhone hastanesi yazmayıp iPhone tamiri, iPhone teknik servisi yazsanız da en azından ilk sayfada bizi bulursunuz.
Gene geliyor. Telefon numaranızı da şu an sesli olarak söyleyeyim. Ben alta yazayım onu da.
Olur. Hemen paylaşayım.
Mobilde ya WhatsApp destek hattı sanırım.
531. Evet, WhatsApp. Aynı zamanda buradan ulaşabilirsiniz. 531 707 0 777 telefon numaramızla.
Tamam.
Buradan bize ulaşabilirsiniz.
Şey diyordunuz, toplarken video mu çekeceğim dediniz. Ben mi öyle anladım?
Şöyle yapacağız. Cihazınızın sıvı temizliğini yapıp tekrar o ilk açılış anında, ilk elektriği verdiğimiz anda bir video alalım biz.
Tamam, çok sevinirim.
Onu da sizle paylaşalım. Cihazınız o esnada açılırsa ne mutlu.
Tamam.
Açılmazsa ileri tekniklere geçeceğiz.
Tabii şu an hani o videoyu izlemek için sonuna kadar izlemeniz lazım. İyi günlerde kalın.
Tabii.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Muhakkak abone olun ve lütfen beğenin.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.